Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, hayırda yarışmak, hayır konusunda aceleci davranmakla ilgili hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Bu konuyla dördüncü hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh kanalıyla geliyor. Aktarıyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Câe racul ile nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Fekale ya Resulallah. Ya Resulallah, eyyus sadakati a'zamu ecran. Ey Allah'ın Resulü, ecir olarak hangi sadaka daha büyüktür diye bir soru yöneltti. Efendimiz de bu soruyu cevaplıyor. Kal, buyurdu ki en tasaddaka, tasaddukta bulunmandır. Ve ente sahihun şahihun. Yani sıhhatlisin, sağlıklısın ama bir taraftan da efendim cimrilik var. Şimdi bazı insanlar vardır, fıtrat itibariyle bazı günahlara meyilli değillerdir. Yani bazı insanlar vardır, dedikoduyu sevmezler örnek olarak. Bazıları da severler. Bazı insanlar doğuştan cömerttir. Yani adamın cimrilikle hiçbir alakası, irtibatı olmamıştır. Bazıları da efendim cimridir. Şimdi burada tabii ki fıtratında cimrilik olan birisinin infak etmesiyle doğuştan aile ortamı, kültür vesaire bir takım onun hayatını etki edecek bir takım etkenlerle birlikte cömert olarak yetişmiş bir insanın infak etmesi arasında tabii ki fark olacaktır. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. En faziletlisi sıhhatliyken yani böyle yavaş yavaş düşkünlük gösterdiğin dönemler değil. Hiç kimseye muhtaç olmadığın dönemler. Belki de cebinin her daim dolu olduğu, efendim artık hani kazancının senden kaynaklı olduğunu düşündüğün zamanlar ve üzerinde de cimriliğin olduğu zamanlarda. Yani 10 liradan 1 lirayı bile versen onunla alakalı düşünüyorsun. İşte o 1 lirayı şimdi ticaretle uğraşanlar böyle maalesef. Yani tabii ki istisnalar var. Fakat şimdi 10 liradan 1 lirayı versen diyorsun adam şu kafada. O 1 lirayla var ya ben ne yatırımlar yapardım. O 1 lirayı işte altına çevirirdim. İşte onun karşılığı olurdu. İşte dolar olurdu. Bilmem ne olurdu. Hep o efendime söyleyeyim 1 liranın hatta 50 kuruşun dahi hesabını yapacak seviyede. Onu bir kayıp gibi görüyor. Dolayısıyla Efendimiz de bu noktaya dikkat çekiyor. En büyük sadaka Senin sıhhatliyken ve efendime söyleyeyim işte cimrilik üzerindeyken yaptığın. Şimdi bu sıhhatliyken ki durum aynısı bizim için geçerli. Yani insan düştüğünde, yani düşmekten kastım bedeni anlamda bir yaşı ileride olduğunda veya sağlığında, sıhhatinde problem olduğunda Allah'a yönelmesi daha kolay oluyor. Yani az önceki ifade ettiğimiz gibi cep doluyken Allah'a yönelmek efendim nedir? Daha efendim zordur. Yani hiçbir muhtaçlığınız yok. Dua etmediğiniz halde hiçbir kimseye muhtaçlığınız yok. Allah'ı hatırlamak gibi bir durum içerisine girmiyor. Ama cep boşaldığında, cebiniz efendim boşaldı artık, insanlardan sıkıntı yaşıyorsunuz, iş bulamıyorsunuz. O zaman kime yöneliyorsunuz? Allah'a yöneliyorsunuz. İşte burada da ifade edilen o. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Bir sıhhatlisin ve cimriliğin üzerinde takşel fakra. Fakirlikten de korkuyorsun. Tamam mı? Fakirlikten korktuğun halde ne yapıyorsun? Sadaka veriyorsun. Sadaka vermeye çalışıyorsun. Yani aslında hani herkes varken vermek herkes için olabilecek bir şeydir. Ama yokken vermek herkesin için pek mümkün değildir. Yani düşünebiliyor musunuz? Siz tasaddukta bulunmak istiyorsunuz ama cebinizde para yok. Ama bunun çok büyük bir hayır olduğuna inanıyorsunuz. Men zellezî yukridullaha kardan hasenen feyudâife lehu ad'afen kesira. Allah kat kat karşılığını veriyor ya. Şimdi bunu biliyorsun. Altına yatırım yapıyorsun mesela. Belki de paran yokken altın için borç alıyorsun değil mi? Borcu aldın 50 lira. Gittin altına yatırdın. Oradan kar yaptın. Ama ne hikmetse bu ticaret, bu karlı ticaret İslami meselelerde akla gelmez. Diyelim cebimde param yoksa kimse infak etmekten bahsetmez. Ya cebimde param yok ki benim der. Ben niye infak edeyim? Bana infak zaten geçerli değil der. Halbuki bu da bir ticarettir. Allah'la yapılan bir ticarettir. O zaman ne yaparsın? Borç alırsın, infak edersin. Allah feyudâife lehu adâfen kesîra buyuruyor. Kat kat karşılığını veririm. Al sana ticaret oldu işte. Anlatabildim mi? Müthiş bir ticaret hem de. Altından daha karlı bir ticaret. Onun için asıl mesele varken vermek değil, yokken verebilmektir. Borç alıp veriyorsan, infak ediyorsan, karşılığı fazlasıyla gelecek bilincinde hareket ediyorsan zaten Allah'ın izniyle infak işinde artık zirveye yerleştin demek. Çünkü Allah Celle hani yunfikûne fis-serrâ ve zarrâ buyurur. Yunfikûne fis-serrâi ve zarrâi. Onlar, o müminler infak ederler zorlukta da darlık zamanında da rahatlık zamanlarında da. Rahatlık zamanında infak etmek hiç umursamazsın bile. 10 lirayı cebin doluysa dilenciye belki çok rahat bir şekilde 10 lirayı sallayabilirsin. Ama darlık zamanınsa cebinde 10 lira var. Efendim aileni harcayacaksın, onu harcayacaksın, bunu harcayacaksın ama bir de dilenciye 1 lira vermek, o 1 lirayı bile ne yaparsın? Düşünürsün. Şimdi Efendimiz buyuruyor, fakirlikten korkuyor. Ve te'mulul gına, ve zenginliği istiyorsun. Zenginliği istiyorsun. Senin için her efendim kuruş kıymetliyken, her lira değerliyken infak etmekten bahsediyorsun. İşte böyle bir halde fakirlikten korktuğun, zenginliği istediğin ve sıhhatli olduğun, cimriliğin üzerinde olduğu o zamanda infak etmen senin için en hayırlı sadakadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Bizim için de böyle. Yani bir insan düşünün, her tarafı cami, mescit, İslami bir ülkede, İslami bir bölgede. Şimdi Fatih Çarşamba'da bir adamın efendim namaz kılması mı daha zordur veya kolaydır? Yoksa dışarıda bir bölgede, yani İslamiyet'in yaşanmadığı, çevresindeki insanların daha çok İslam'dan uzak olduğu bir bölgedeki insanın namaz kılması mı daha zor veya kolaydır? Yani bu ikisinin namazı tabii ki denk olmayacaktır. Bunu çok net bir şekilde ifade edelim. Her türlü zorluğa rağmen bunu yapmak büyük efendim cesaret ve azim gerektiren bir şeydir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyorlar. Ve la tümhil. Bekletme, geciktirme. Hatta izâ belagatil hulkûm. Yani can boğaza dayandığında kulte sen diyeceksin ki li fulanin keza ve li fulanin keza ve kad kâne li fulan. Yani artık ölüm yaklaştı, son anların ne yapıyorsun? Artık dünyaya dair bir ümidin kalmadı. Ama şöyle bir ümit var. Varislerin üzerinden yine dünyayı dizayn etmeye çalışıyorsun. Ne diyorsun? Senin malın, trilyonların belki var ama işte şuradaki arsa, şuradaki bina, şuradaki ev şunundur, şu şunundur diyorsun ya. Bu duruma düşmeden evvel tasaddukta bulun. Çünkü bu duruma düştüğünde zaten o mal artık senin değil. Vakat kâne li fulan. Zaten o mal başkasınındır artık. Anlatabildim mi? Dolayısıyla senin en sağlıklı olduğun zamanda infak edebilmen. Onun için gençken yapılan ibadetler, gençken teheccüde kalkmak, hiçbir sıkıntın yokken, diş ağrın yok, baş ağrın yok, el ağrın yok, kol ağrın yok, göz ağrın yok. Böyle bir haldeyken namaz kılabilmek, böyle bir haldeyken Allah'a el açabilmek, işte bu çok değerlidir, çok kıymetlidir. Yoğunsun, ilimle uğraşıyorsun, efendim birçok meşgalen var, birçok meşguliyetin var. Ona rağmen Allah'a yöneliyorsun. İnsan boş kaldığında, boş vaktinde yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Camiye gidelim. Bunu diyerek camiye gidebilir. Bu çok kolaydır. Akşam efendim eve 4'te gidiyorsundur. Akşam namazını, belki ikindi namazını, yatsı namazını, sabah namazını camide kılabilirsin. Ama en yoğun olduğun zamanlarda başını bilgisayar başından, kitap başından, efendim çalıştığın işindeki masa başından kaldıramayacak durumdayken o ibadet yapabilmek, zorlayarak yapabilmek çok daha kıymetli. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde Kur'an-ı Kerim'i öğrenen insanlara sevabın var olduğunu ifade eder ama zorlanan bir insanın, Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken zorlanan bir insanın daha kıymetli olduğunu ifade eder. Neden? Daha zorlu çünkü. Onun karşılığı daha Allah tarafından verilecektir. O sıkıntılara, rağmen bu işi üstlenmiş ve yapmaya çalışıyor. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en hayırlı sadakayı bu. Yani bir an evvel gençliğinizde hayır yapmaya çalışın. Gençler, gençliğinizi bir fırsat bilin ve gençken yapılan ibadetlerin ne demiştik? Şöyle bir güzelliği daha var. Siz eğer gençliğinizde bu ibadetleri yapmaya başlarsanız, bu ibadetleri bir düzene oturtursanız, yaşlandığınızda, sıhhatten kesildiğinizde, ibadet yapabilecek gücünüz kalmadığında aynı o ibadetleri yapmış gibi bir muameleye tabi tutulursunuz. Ama gençliğinde Allah'ı hatırlamayan, namazlarında noksanlığı olan, sair ibadatında noksanlığı olan bir insan yaşlandığında bu ibadetleri yapamayacak duruma geldiğinde keşke sağlığım yerine gelseydi de ibadet yapsaydım demesi çok da makul değil. Çok da kabul edilebilir değil. Adama derler ki sen geçmişinde zaten bir şey yapmadın. Senin geçmişinde zaten namaza düşkünlük yoktu ki. Şimdi hastalandın diyorsun iyileşsem de namaza düşkün olsam. Tam tersi, eğer gençliğinde namaza düşkünsen hastalandığında tabiri caizse yattığın yerden kazanıyorsun. Oturduğun yerden kazanıyorsun. Anlatabildim mi? Efendime söyleyeyim, bedensel anlamda bir şey yapmasan da Allah senin gençliğindeki o halini bildiği için efendim bu noktada her türlü imkanı veriyor. Tabii hep ifade ediyoruz. Yani gençken İmam Rabbani mektubatında işte meşayihimiz bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep bu noktada bir vurgu var. Gençken, sağlıklıyken, hiç kimseye muhtaç değilken, Allah'ı haşa hatırlamasanız dahi, şimdi o şekilde bunu şey olarak söylüyorum yani. Aklınıza Allah gelmese dahi işlerinizi yürüdüğü zamanlar vardır. Tamam, Allah önünüzü açar. Allah'ı ne yapar insan? Unutur. Evet, bu Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Mesela Allah Celle buyurur kavimlerden bahsederken فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Acayiptir bu. Allah'ın farklı farklı imtihan çeşitleri vardır. Mesela bunlardan bir tanesi kendisiyle vaaz edildiği şeyleri unutuyor adam. Allah'ı unutmuş, İslamiyet'i unutmuş, namaza gitmiş, oyu gitmiş. فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ اَبْوَابَ كُلِّ şey. Allah buyuruyor ki her şeyin kapısını ona açarız. Ya adamın hayatında namaz yok ama bereket, yani bereket derken mal var, mülk var. Ne işe girse kar yapıyor, ne işe girse kazanç elde ediyor. Ama Allah hayatında yok. Bu sefer Allah hayatında olan insanlar şunu soruyorlar. Ya bu adam Allah'la hiç iştigali olmadığı halde, namazı olmadığı halde o biçim kazanıyor. Bu adam ticarette zirvede. Biz namaz kılıyoruz. Hani namaz kılan insanın efendim Allah tarafından bir bollukla karşılaşması söz konusu olacaktı. Sakın burada bu soruyu sorma. Bereket ayrı bir şeydir, paranın çok olması ayrı bir şeydir. Bak Allah Celle vaaz edildikleri şeyleri unuttukları halde biz onlara kapıları açtık buyuruyor. Ama ayetin devamı hatta izâ ferihu bimâ utu, kendisine verilenler, kendilerine verilenlerle mutlu oldukları zamanda, artık böyle dünyaya daldıkları zamanda feahadnâhum bagteten, ansızın yakalarız. Anlatabildim mi? Bir anda Allah Celle bazen imkanı verir, Sen burada neye bakacaksın? Darlığına, bolluğuna bakmayacaksın. Sen burada efendim ibadetlerini ne kadar yapabiliyorsun buna bakacaksın. Yani şöyle bir adam düşünün. Namazlarda şimdi bazı böyle tasavvuf ehli, yeni tasavvufa girmiş, tam işin usulünü, erkanı bilmeyen insanlar vardır. Adamın namazı eksik, adamın orucu eksik, adamın bin bir türlü günahı var. İşte bazı rüyalar görüyor, artık ben oldum diyor, bittim diyor. Efendim işte bir şey ona önceden bildiriliyor gibi hissediyor. Onu söylüyor, hakikaten o söylediği şey önceden çıkıyor. Biz artık tamam, burada neye bakacaksın? Ölçü nedir? Şeriat. Bak bakalım sen namazda tavizlerin var mı? Yanlışların var mı? Varsa hiç boş yere sen bu tarz şeylere aldanma. Bunlar efendime söyleyeyim şeytanın birer aldatmacası, kandırmacasıdır. Dolayısıyla bizim bakacağımız nokta bu. İslam hayatımızda ne kadar var? Var, darlık var, Allah'ın imtihanıdır. İslam hayatımızda var, ferahlık var, Allah'ın bize sunduğu bir nimettir bu. Allah'ın bize efendim istifade etmemiz için ikramıdır. Ama hayatında namaz yok, bolluk var, kork. Hayatında namaz yok, oruç yok vesaire, darlık var, kork. Bunların hepsi senin için birer sıkıntıdır. İşte hayata böyle baktığımızda hakikaten efendim o zaman bambaşka bir şekilde Allah'ın nimetlerinden istifade etmiş oluyoruz. Diğer hadisi şerifimiz, Haccacı zalim vardı bilirsiniz. Çok zalim bir adamdı. Evvela Hicaz valisiydi. Sonra Abdullah bin Zübeyir'i radıyallahu anh orada Beytullah'ta şehit etti. Kuşattığı mancılıkla biliyorsunuz Beytullah'ı efendim ateşe tuttu. Böyle zalim bir adam. Sonra Irak valisi de aynı zamanda oldu. Bunun efendime söyleyeyim son derece böyle zulümleri olunca bir takım insanlar Zübeyir bin Adi, işte bunlardan bir tanesi, Eteyna Enes ibn Malik radıyallahu anh. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın yanına gelmişler. Feşekevna ileyhi ma nelqa minel haccac. Ona Haccacı zalimden karşılaştığımız zulümleri anlattık diyor. Ya bu adam böyle zalimdir, bu adam şöyle efendim cabbar, şöyle gaddar vesaire. Fekale buyurdu ki bize isbiru, sabredin, fe innehu la ye'ti zamanun. Muhakkak hiçbir zaman gelmez ki illa vellezî ba'dehu şerrun minhu hatta telekav rabbekum. Hiçbir zaman gelmez ki o, yani zaman, yani her geçen gün sizin efendim aleyhinize şer anlamında olacaktır. Sizin aleyhinize olacaktır. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan uzaklaştığımız her zaman dilimi dünya geneli üzerinden baktığında Müslümanlar açısından dünya üzerinden de bir şerdir. İmtihanlar daha farklı bir hal alacak. İşte bugün yaşadığımız dönemde Efendimiz'den 1400 küsur yıl evvel uzaklıktayız. Ve bugün hakikaten İslamiyet'in hayatımızdan çıktığı, imtihanların daha farklı bir hal aldığı efendim ve hiç aklımıza gelmeyecek günahların, hiç aklımıza gelmeyecek yanlışların türediği bir zaman dilimi içerisindeyiz.
Efendim dolayısıyla bize bu konuda Enes bin Malik radıyallahu anh sabredin buyuruyor. Ve her günün kıymetini bilin işte. Bu hadisin mahreci, çıkış noktası burasıdır. Yani her günün kıymetini bilin. Yarını ertelemeyin çünkü yarın daha şerli olacak. Bugün sen eğer yapman gerekenleri yapmıyorsan yarın daha büyük sıkıntı. Yarın çünkü daha büyük günahlarla karşılaşacaksın. Yani bundan 20 yıl evvel namazlarında sıkıntıyı yaşayan bir adam düşünün. Sosyal medya yok. Televizyon var ama bu sosyal mecranın şu anki etkisi yok, o yok, bu yok, şu yok. Bu adam o zamanlarda namaz kılmayan bir adam. O zamanlarda namazlarda daha zorlanacak. Neden? Çünkü sosyal medyaydı vesaire insanı meşgul eden çok daha fazla şey var. Önceden insanların yanındayken meşguliyet oluyordu. Yani sosyal medya yokken insanların yanındayken meşguldük. Arkadaşlarla buluştuğumuzda meşguldük vesaire. Ama artık yalnız başımıza kaldığımızda da meşguliyetlerimiz var. Telefonumuz normal dışarıdaki insanlarla olan meşguliyetimizden daha fazla bizi ne yapıyor? Meşgul ediyor. Daha fazla yoruyor. Dolayısıyla namaz kılmak da zorlaşıyor. Allah'a yönelmek de, dua etmek de zorlaşıyor. Normalde benim duaya harcayacağım, normalde benim kuşluk namazına, işrak namazına, evvabin namazına harcayacağım vakitlerim artık nereye gidiyor? Sosyal mecraya gidiyor. Sosyal medyada bir takım efendim videoları, bir takım işte komiklikleri, bir takım eğlenceli oluşumları izlemekle ne yapıyoruz? Vakitlerimizi tüketiyoruz. Onun için bize şu uyarı gelmiş oluyor. Bundan sonraki günleriniz daha kötü, daha büyük günahlar ortaya çıkacak. Bugünden itibaren sarılmaya başlayın. Bugünden itibaren artık zamanımız çok kötü diyerek kendinizi salık bırakmayın. Saldırın. Yapabildiğiniz kadar ibadet yapın. Adeta efendim günlerce aç kalmış bir insan misali ibadetlere o şekilde saldırın. Yapabildiğiniz kadar yapın. Zira o kötü günlerde bugün yaptığınız ibadetler size yardımcı olacak, size yol gösterecektir. Allah Celle bu manada efendim ibadetlerimizi yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah Celle her türlü hayrı, her türlü güzelliği bizlere ikram eylesin. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.